olarak karşımıza çıkıyor. Sisteme giriş yap diyoruz. Hemen buraya kullanıcı adımızı ve şifremizi yazalım. Giriş yap diyelim. Evet, giriş yapmasını bekliyoruz. Evet, giriş yaptı. Buradan da kaydet diyerek uğraşmadan direkt kullanacağız. Hemen buradan beğeni, takipçi, yorum gönderebiliyoruz. Biz buradan takipçi gönderme aracını kullanalım. Bakalım sistemimizde şu an kaç var? 10 takipçiyi gönder dedik. Evet, başarılı dedi. Şimdi şöyle bir 90 basalım, bakalım ne olacak. Evet, bu da olmak üzere. Evet. 90 takipçiyi gönderdik. Evet, tamamen takipçilerimizi sıfırladık. Yani 100 tane takipçimizi göndermiş olduk. 2258 bu rakamı unutmayalım. 2258 daha sonra bakacağız. Bu sitemizi geçtikten sonra ikinci sitemize bakalım. Bu da aynı mantıkla çalışmakta. Hemen giriş yapıyoruz. Şuna da yazalım. Giriş yap diyelim. İlk girişte biraz bekleyebiliriz. Daha sonrasında hızlanacak. Bunu da kaydet diyoruz. Aynı tip site. Buna da aynı şekilde takipçi gönder diyoruz. Bunda da 125 takipçi var. Hemen bunda 125 olarak basıyoruz. Şurada gördüğünüz gibi 125. 10 yorum yaptırabiliyoruz. 200 beğeni gönderebiliyoruz. Evet, buradaki 125'i de hallettikten sonra diğer sitemize geçelim. Bu işlemlerimizi yaptıktan sonra şifremizi değiştirirsek geri takip yapmıyoruz. Evet, sistemimize giriş yaptık. Evet, burada da hemen takipçi gönderelim. Kaç gönderelim buraya? Bakalım, 50 kredimiz varmış. Hemen bunu da basalım. Gönderiliyor diyor. 28 gönderdi burada da. Galiba bu kredi 2 kredi bir takipçi ediyor. O yüzden buradan 28 aldık. Devam ediyoruz. Diğer sistemimize giriş yapıyoruz. Bu işlemleri yaptıktan sonra lütfen şifrenizi değiştirin. Hesabınızdan sıkıntı olmasın.
Bunun da bekliyoruz. İlk girişlerde yavaş olabiliyor. Evet, buna da kaydet diyelim. Reklamı geçmesini bekliyoruz şu an. Evet, reklamı geçtik. Hemen takipçi göndere basalım. Şöyle takipçi gönder. Yok. Evet, şuradan buna da 20 basalım. Evet, bunlar hepsi tekrarlıyor. Yani 1 saat sonra, 2 saat sonra tekrar tekrar yine takipçilerimizi arttırabiliyoruz. Diğer sitemize giriş yapalım. Aynı işlemleri gerçekleştiriyoruz. İlk girişleri yaptıktan sonra kaydediyoruz. Bundan sonraki girişlerimiz daha kolaylıkla oluyor. Evet, bazı sitelerde çalışmayabilir. O anlık sıkıntı olabilir. Diğer sitemize geçelim. Büyük ihtimalle Instagram şifre de değiştirmiş olabilir. Onun için ben telefonuma direkt bakmayı çalışacağım. Telefonumuza bakalım bir. Instagram otomatik olarak şifre değiştirmiş oluyor. Instagram'a eğer ki bu sen miydin diye sorarsa evet bendim şeklinde yazın ve tekrar Instagram'ınıza giriş yapabilirsiniz. Evet, bu şekilde bir önceki sayfamıza geri gelelim. Bunun ve şuna aynı şekilde şifremizi yazıyoruz. Bu işlem sırasında lütfen Instagram'ınız açık kalsın. Hemen buraya da kaydet dedik. Buradan da takipçi gönder diyoruz. Buna da 120'ye basıyoruz. Bunun giriş yapmasını bekliyorum. Evet, buradan da giriş yaptık. Buna da hemen kaydet diyoruz. Takipçi göndere basıyoruz. Bu sistem otomatik çalışıyor. Bunu da yazmalı değil. Bunu da bekliyoruz. Evet, burası da tamam. Şurasını şöyle takipçi gönder çok bastığımızda çok basmamız lazım. Aşırı derecede bastığımızda şöyle basalım. Burası evet, diğerlerine nazaran burası biraz daha ağır.
Evet, basıyoruz tekrar. Bu site biraz daha ağır çalışıyor diğerlerine göre, daha az bir şekilde takipçi gönderiyor. Evet, basıyoruz hala. Evet, bunu devam edelim. Bunu da yaptık. Diğer sitemize geçelim. Son iki sitemiz. Buna da aynı şekilde giriş yapıyoruz. Yan tarafta lütfen Instagram'ınız açık kalsın telefonunuzdan. Herhangi bir sıkıntı olmaması için. Evet, buradan bir telefondan açık kaldığında Instagram'ımıza tekrar giriş yapıyoruz. Tekrar giriş için telefonumuza bakalım. Diğer siteleri de aynı mantıkla aynı şekilde yapabilirsiniz. Şifrenizi değiştirerek hemen bakalım şimdi. 2228'di. Evet, gördüğünüz gibi 2200'den 2500.